Ema boş tura badık. La xo bidalî. Vay vay xalo. Ha? Duruyor, duruyor.
Mardin'den Elazığ Palu'ya geldik. Kömür işine geldik. 5 eviz. 20 kişiyiz çoluk çocukla beraber. Tam bizim düşündüğümüz şey 1-2 ay diye düşünüyorduk. Tam 6 aydır biz buradayız. Bu mangal kömürüdür. Bu restoranlara, marketlere, ya işte bildiğimiz mangal kömürü. Çok kaliteli de bir kömürdür aslında. Hem sağlık açısından hijyenik hem de insanların daha rahat bir pişme şekli var. Bir ızgara, bir piknik keyfi vardır bunun. İlk baştan o meşeleri kesiyoruz. Doğruyoruz 1 metrelik boyunda. Getiriyoruz. İşte gördüğünüz gibi çatıyoruz, ocak yapıyoruz. Samanını veriyoruz. Samandan sonra toprağını veriyoruz. Ateşini veriyoruz. Yani yaklaşık bir 15 gün, öyle bir 20 gün ateşte kalıyor. Bu ateşle kömür olmuyor. Bu dumanla oluyor. Yani bunu becermek biraz kabiliyet ister. Ha, çok zahmetli. Gece nöbet tutuyorsun. Aynen bir çocuğu yetiştirmek gibi bir şey yani. Bugün çıkarttığımız kömürü çuvallara koyuyoruz. Hazır hazır şekline getiriyoruz. Satışa hazır şu anda. Müşterisini bekliyoruz. En fazla bir 15 gün, 20 gün. Yani başka fazla kalmadı Allah'ın izniyle. Bir kooperatifin olmasını istiyoruz.
Biz 5-6 aydır biz buradayız. Odun kömürü için geldik biz buraya. Odunlarımızı önce kestik, ondan sonra çekmeye başladık, dizdik. Şu anda kömürümüzü çıkartıyoruz. Kömürler görünüyor şu anda. Tozun içinde, dumanın içinde görüyorsunuz bizleri.
Peki zor yani, zahmetli değil mi?
Çok zor yani, bunun kesiyorsun, odun atıyorsun. En az bu odun sağa gelinceye kadar en az bak 50 sefer elinden geçiyor bu. 50 sefer. Bunu atıyorsun yani 20 metre atıyorsun, 20 daha atıyorsun, 20 daha atıyorsun. Bunu yola getiriyorsun. 15 gün bu ateşin içinde kanıyor. Bu yani ateşin içinde kanıyorsa yani bir çocuğa bakar gibi kalıyorsun. Yani gece gündüz gözünü kırpmadan buna bakıyorsun. Yanmasın diye, içinden ateş çıkmasın diye, senin çaban, efendime söyleyeyim, uğraştığın şey boşa gitmesin diye. Yani çok yani uğraşmalı ve çok zahmetli bir iştir. Yani bir ufak bir ortam hazırlasa bizim için çok daha bir hem biz rahat oluruz hem sıkıntı çekmeyiz hem yani iyi olur, bizim için iyi olur da devlet için iyi olur da.